Avrupa ülkeleri sokağa çıkma sınırlamalarını kaldırmaya başladı. Bazı Avrupa ülkeleri, koronavirüs salgını devam ederken hayatın normale dönmesi için haftalardır uyguladıkları sınırlamaları aşamalı olarak kaldırmaya başladı. Çekya'da insanlar, yapı marketlerde, bisiklet mağazalarında alışveriş yapabilecek, tenis oynayıp havuzlarda yüzebilecek. Avusturya Paskalya'dan sonra küçük dükkanların açılmasına izin vermeyi planlıyor. Danimarka'da bu hafta anaokulları ve okullar yeniden açılacak, Norveç'te de anaokullarının gelecek hafta açılması bekleniyor. Oxford Üniversitesi Said İşletme Fakültesinden küresel sağlık uzmanı Doktor Peter Drobeck, bu ülkelerin deneyimlerinin, krizden güvenli bir şekilde çıkmaya çalışan diğer ülkelerin stratejilerine ışık tutabileceğini söyledi. Dünya Sağlık Örgütü, sınırlamaları kaldırmak için çok erken. Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Bölge Direktörü Doktor Hans Kluge ise Avrupa'da durumun hala kaygı verici olduğunu söyleyerek, sınırlamaları kaldırmanın zamanı henüz gelmedi, dedi. Doktor Kluge, çarşamba günkü açıklamasında Avrupa'nın hala krizin merkezinde yer aldığını belirterek dünya genelinde salgından en fazla etkilenen on ülkeden yedisinin bu kıtada yer aldığını vurguladı. Çin'deki salgınla ilgili olarak yapılan ve tıp dergisi Lancet'ta yayımlanan bir araştırmada küresel çapta sınırlamaların bir aşı geliştirilinceye kadar devam ettirilmesi gerektiği belirtiliyor. Çekya, Avusturya, Danimarka ve Norveç, Avrupa'da salgından en fazla etkilenen ülkeler arasında yer almıyor. Üç kriter Doktor Drobeck'e göre bu ülkelerin ortak özelliği salgının hemen başlangıcında katı sosyal izolasyon önlemlerini hayata geçirmiş ve test kapasitelerini artırmış olmaları. Drobeck, bu ülkeler proaktif önlemler uyguladılar ve enfeksiyonda zirve noktasını aştılar. Bu ülkelerde ölü sayıları binlerle değil, onlar ve yüzlerle ifade ediliyor. Bu açıdan kararları, makul ve akılcı, yeni vakalara göre yönlerini belirleyebilecekler ve vaka sayısında artış görülmesi halinde tekrar sınırlamaları geri getirebilecekler, dedi. Doktor Drobeck'e göre diğer ülkelerin de bu dört ülkenin izinden gidebilmesi için üç ana kriteri yerine getirmesi gerekiyor ve bu kriterleri şöyle sıralıyor. Bir vaka artış eğrisinin aşağı doğru bir seyir izlemeye başlaması, iki sağlık sistemlerinin acil hastane inşaatı gibi olağanüstü önlemlere başvurmaya gerek kalmadan vakalarla baş edebilecek kapasitede olmaları, üç kitlesel testlerle hastaların diğer kişilere virüsü yaymadan tespit edilip izole edilmelerini sağlamak. Danimarka hızlı davrandı. Danimarka hükümeti, vakaların istikrarlı bir seyir izlemesi nedeniyle on beş Nisan'da okulların ve anaokullarının açılacağını açıkladı. Buna rağmen ülkede birçok sınırlama devam edecek. on Mayıs'a kadar ondan fazla kişinin bir araya gelmesi hala yasak olacak, kiliseler, sinemalar ve alışveriş merkezleri kapalı kalacak. Başbakan Mette Frederiksen, Ağustos'a kadar festivallere ve büyük toplantılara izin vermeyeceklerini söyledi. Danimarka, sınırlarını kapalı tutmaya devam edecek. Frederiksen, Reuters ajansına, biraz ip üstünde yürüyor gibi olacağız, krizde hareketsiz kalırsak düşebiliriz, çok hızlı yürürsek de yine işler ters gidebilir, bu yüzden her seferinde tek adım atacağız, dedi. beş virgül sekiz milyon nüfuslu Danimarka, on üç Mart'ta sınırlarını kapatmış, aynı hafta okullar, kafeler ve dükkanların da kapatılmasına karar verilmişti. Frederiksen, Danimarka televizyonuna, İtalya ve A B D'deki trajik senaryolarla karşı karşıya kalmadık çünkü hızlı hareket ettik, dedi. Danimarka'da vaka sayısı altı bin yüz yetmiş dört, ölü sayısı da iki yüz yetmiş üç. Çekya'da mağazalar açılıyor. Çekya'da sınırlamalar konusunda hızlı davrananlar arasında, on iki Mart'ta olağanüstü hal ilan edilmesinden sonra seyahat sınırlamaları getirildi, toplantılar yasaklandı, işyerleri kapatıldı. on virgül yedi milyon nüfuslu ülkede on dokuz Mart'tan itibaren dışarı çıkan herkese maske zorunluluğu getirildi. Ülkede geçen haftadan itibaren bazı sınırlamalar kaldırıldı. Salı günü tek başına egzersiz yapan kişiler için maske zorunluluğu kaldırıldı. Perşembe günü yapı marketler, bisiklet mağazaları ve bisiklet tamir atölyeleri gibi işletmeler yeniden açıldı. Aynı yerde en fazla iki kişinin bulunması koşuluyla spor salonları da yeniden hizmet vermeye başladı. Hükümetin açıklamasında göre, yarından itibaren Çek Cumhuriyeti'nden zorunlu ziyaretlere izin verilecek. Bugün itibariyle Çek Cumhuriyeti'nde beş bin dokuz yüz doksan bir koronavirüs vakasının görüldüğü ve yüz otuz dokuz kişinin yaşamını yitirdiği açıklandı. Avusturya'nın diriliş planı virüsün diğer Avrupa ülkelerine yayılmasında Avusturya'nın Tirol eyaletindeki ünlü kış sporları merkezi Ischgl'in önemli rolü olduğu söyleniyordu. Avusturya sınırlamaların kaldırılmasında farklı bir yöntem uygulayacağını ilan etti. Başbakan Sebastian Kurz, Avusturya'nın Paskalya'dan sonra dirilmeye başlayacağını söyledi. Ülkede yarından itibaren küçük dükkanlar, yapı marketler ve bahçe malzemeleri satan mağazalar yeniden açılacak, ancak yarından itibaren toplu ulaşım araçları ve süpermarketlerde maske zorunlu olacak. bir Mayıs'tan itibaren tüm dükkanlar, alışveriş merkezleri ve kuaförler de hizmet vermeye başlayacak. Restoranlar ve otellerin Mayıs ortasında açılması planlanıyor. Kurz, tüm bu önlemlerin sıkı güvenlik tedbirleriyle uygulanacağını belirtti. Koronavirüs tehlikesinin henüz geçmediğini söyledi. Avusturya Başbakanı, vaka sayısının yeniden artmaya başladığı Singapur'u örnek göstererek, durumun kontrol altında olduğunu düşünenler yanılıyor, dedi. Bugün itibariyle yaklaşık sekiz virgül sekiz milyon nüfuslu Avusturya'da vaka sayısı on üç bin dokuz yüz kırk beş, ölü sayısı da üç yüz elli. Norveç'te okullar açılıyor. Norveç'in önceliği ise okulların açılması. yirmi Nisan'dan itibaren sınırlamalar aşamalı olarak kaldırılacak, anaokulları açılacak, bundan bir hafta sonra da ilkokullarda dördüncü sınıfa kadar eğitime yeniden başlanacak. Başbakan Erna Solberg, hedefimiz, yazdan önce tüm okullarda ders başı yapılmasını sağlamak, dedi. Solberg, el ele vererek virüsü kontrol altına aldık, şimdi yavaş yavaş sınırlamaları kaldıracağız, bunu acele etmeden, ihtiyatlı bir şekilde yavaş yavaş yapacağız, dedi. beş virgül dört milyon nüfuslu Norveç'te şimdiye kadar altı bin beş yüz yirmi beş koronavirüs vakası görüldü, salgında yüz yirmi sekiz kişi yaşamını yitirdi.